أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار. هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها. وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Gürsel kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Kendisi için misafir hocalarımızdan puan istirham ediyoruz. Söz sizde kıymetli hocalarım, buyurun. Misafir hocalarımız tarafından puanlama gerçekleştirildi. Ve Gürsel hocam, sizi tanıyarak başlayalım. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Tilavet sonrası olmak durumunda olduğu için şimdi tanıma fırsatı bulduk.
Eyvallah, estağfurullah.
Sizi tanıyalım, buyurun.
Memleketimiz Van. İstanbul'dan katılıyorum. Maltepe'de İmam Hatip olarak vazife yapıyorum. 3 çocuk babasıyım.
Neler yaparsınız?
Mahallemizde gençlerimiz var. Gençlerimizle beraberiz. Hafızlık yapmış veya bitirmek üzere olan kardeşlerimizi İmam Hatip, müezzin kayyım veya Kur'an kursu hocası olmak üzere inşallah DHBT sınavı öncesi hazırlıyoruz. Mesleki anlamda onlara takviyelerde bulunmaya gayret ediyoruz camimizde.
Çok güzel. Maşallah. Şimdi tabii sizin hafızlık ve talebelik yıllarınızda ciddi bir birikiminiz var, bir tecrübeniz var. Bu şu anda da hocalar olmuş durumdasınız. Onlara ne tavsiye ediyorsunuz? En önemli tavsiyeleri. Mesela talebeleriniz size Gürsel Hoca'nın bize söylediği çok önemli bir tavsiye vardır. Hep de onu söyler dediği bir şey var mı mesela?
Hocamızın bana yaptığı tavsiyeden ben de onlara tavsiyede bulunuyorum.
Hocamız bize Kur'an halkasında bulunup, Kur'an meclisinde bulunup aldıklarınızı gittiğiniz yerlere, mahallelere, köylere, kentlere fark etmez, taşımazsanız hakkım helal olmaz diye bize tavsiyede bulundu. Ben de aynı şekilde belki hocamız kadar keskin olmasak da onların bizden aldıklarını gittikleri yere taşımaları hususunda tavsiyelerde bulunuyoruz.
Evet, şimdi geldik hocam değerlendirmeye ve ben ilk değerlendirme için sözü Halil Necipoğlu hocam size bırakmak isterim.
Teşekkür ederim. Hocam ağzınıza sağlık. Siz icranızda yani bütün olması gereken kriterler diyelim, hani kurallar ya da olması gerekenleri yaptınız. Sesinizin farkında olmanız itibarıyla onu güzel de bezemişsiniz. Ön hazırlığınızı da yapmışsınız. Yani değil mi? Ruhen, manen böyle bu anları zevk edinmek için gelmişsiniz. Yani güven veren bir okuyucu olduğunuzu gösterdiniz ileriye matuf ve güvenli okudunuz. Değil mi?
Evet.
İnşallah. Evet.
Güvenli okudunuz. Duyguyu da kattınız. Hepsi bir bütün olarak değerli aziz milletimize de sizi şu anda duyanlara geçmiştir kanaatindeyim. Hele bir şey vakti gelsin bakalım.
İnşallah.
Puan verme vakti.
<laughs> Evet, heyecanlısınız, fark ettik.
İnşallah hocam. Teşekkür ediyorum hocam. Allah
Eyvallah, teşekkür ederim.
Mehmet Ali Sarı hocam.
razı olsun.
Babanız yaşıyor mu?
Yaşıyor Sayın Hocam.
Maşallah. Ona selam olsun. Orada onun bir güzelliği var.
Baş üstüne.
Gürsel'i camiye götürüyor ama yırtık çorapla. Çoraplarının yırtık olduğu anlaşılıyor. Oğlum diyor, artık sen cami ehlinden oldun, cami cemaati oldun diyor. Ve ona her gün yenisini giymek üzere 7 çift çorap hediye ediyor.
Çift çorap al.
Of ne güzel maşallah.
O ne güzel, ne güzel terbiyevi bir şey.
Evet, evet.
Allah ondan razı olsun.
Amin.
Amin.
Selam olsun.
Amin inşallah.
Evet.
Baş üstüne.
Ve tabii bu oğlu hafız oluyor. Ne kadar güzel. Ve gençlere dersler veriyor.
Evet.
İnşallah.
Bu faaliyeti çok güzel. Kur'an'ı da çok güzel maşallah. Ben sadece tebrik ediyor.
Eyvallah.
Bu mübarek günde kendisine hayırlı hizmetler diliyorum.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun hocam.
Ben de ellerinizden öperim hocam. Allah razı olsun.
Osman Engin hocam.
Mustafa Cihat Hocam, değerli kardeşim, hocamızın tilavet ettiği Neml Suresi mi?
Evet hocam.
Değil mi? Neml Suresinde şeyden başladı. Men câe bil haseneti felehu hayrun minha.
Hayrun.
Yine bir ayet-i kerime daha var. Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Her kim bir hayırla gelirse, bir hayır getirirse Rabbine, Rabbim onun 10 katını verir ona. Şimdi enteresandır. Oruçla ilgili de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi bu ayeti kerimeyi adeta böyle resmedip insanın önüne koyar. Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her kim Ramazan orucunu tutar, ondan sonra bayram sonrası da Şevval orucundan da Şevval'den de 6 gün tutarsa Bütün yılı oruç tutmuş gibi olur.
Oruç.
Üstadım 30 gün artı 6, 36. Alın 10 katını 360 gün.
360.
Yani kameri aya baktığınızda yine aynı şekilde Cenab-ı Hakk'a bir gün oruç tutuyoruz. O bizim 10 günümüzü oruçlu kabul edip bu bilinçle üstad, bu bilinçle lütfen istirham ediyorum. Bizi izleyen kardeşlerimizden ibadetlerimizi eğer bilinçli bir şekilde icra edersek bizi çok büyük mutluluklar bekliyor, mükafatlar bekliyor.
Mükafatlar.
Cenab-ı Hak o mükafatları erenlerden eylesin inşallah.
Amin.
Amin.
Değerli kardeşime de çok teşekkür ediyorum tilavetleri için.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Evet, Gürsel ULUSOY için şimdi puan vaktidir efendim.
Allah razı olsun.
Buyurun, sizi puan noktasına davet edelim. Ve puan vermek için heyecanla bırakmıştık kendilerini. Heyecanını kaybetmemiş olmasını dileyerek Halil Necipoğlu hocam, size bırakalım sözü.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sezonun, programın, yılın ilk tam puanını veriyorum 100.
100 tam puan.
Allah razı olsun hocam. Hürmetler ediyorum. Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Harika bir puan oldu bu. Daha ötesi yok zaten.
<chuckles>
Belki yıldızlı olabilirdi.
Bu sene yıldızları kullanacak inşallah.
Başka sefer. <chuckles>
İnşallah.
Eyvallah.
Mehmet Ali Sarı hocam.
Ben Hafız Gürsel ULUSOY kardeşimize 95 puan veriyorum.
95 puan ve Osman Egin hocam.
Evet Mustafa Cihat Hocam, ben de Gürsel ULUSOY kardeşime bu tilaveti hasebiyle, bu tilaveti sebebiyle 93 puan veriyorum.
Teşekkür ediyorum hocam.
93 puan ve böylelikle Gürsel ULUSOY hocalarımdan toplamda 288 puan almış oldu.
Hürmetler ederim. Allah razı olsun.
Tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür ediyoruz yürekten ve sizi uğurluyoruz efendim.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Allah razı olsun.